Bu programımızdan itibaren sizlere beğeneceğinizi umduğumuz bir diziyi sunuyoruz. Otomobil yarışlarının tarihçesi. Otomobil tekniğinin ilk geliştiği yıllardan başlıyoruz. 1924. Bu yıllarda yarış otomobillerinin güçsüz motorlarının daha çok beygir gücü vermeleri için başvurulan tek çare, Birinci Dünya Savaşı yıllarında uçak motorlarında denenen aşırı doldurmalı sistemlerdi. Bu sistem, pistonlu motorun normal atmosferik basınç altında emiş yaptığı yakıt ve hava karışımını bir supercharger yani aşırı doldurma sistemiyle motora verilmesidir. Bu çeşit yakıt besleme sistemi büyük destek gördü ve savaş sonrası yıllarda yarış motoru sistemlerinde büyük gelişmeye yer verdi. Bu bölümde konu edeceğimiz kişi ise otomobil yarışları tarihine ismini ve markasını ebediyen bastırmış olan Ettore Bugatti. 1924 yılında Bugatti'nin soylu müşterilerine sunduğu yeni tip 35 Bugatti yarış arabası, tüm zamanların en başarılı yarış otomobili olmaya namzet bir otomobil sayılırdı. Yapımcısı Ettore Bugatti aslen İtalyan olup Fransa'ya yerleşmiş, kendi kendini yetiştirmiş bir mühendisti. Halk arasında daima melon şapka ve açık renk kostümle görünürdü. 1924-1930 yılları arasında 350 civarında Tip 35 Bugatti yarış pistlerinde görülmemiş bir hakimiyet kurdu. Çoğu amatör sürücülerin elinde olan bu arabalar gerçek bir Fransız hakimiyeti kurdular yarış pistlerinde. Monaco kentinin sokaklarında yapılan bu yarışta da görüleceği gibi o günlerin bireysel heyecanı bugün yaşanamıyor. Bu ortamda otomobil markalarının yanı sıra ülkeler arasında da rekabet baş gösterdi ve üçlü bir Fransız, İtalyan, Alman çekişmesi sonraki yılların yarış pistlerinde sık görülen olaylar arasındaydı. Bugatti'nin olağanüstü başarılı Tip 35 modelini geliştirmek için gerekli ilhamı nereden aldığı halen bir sırdır. Daha önceki modellerine bakacak olursak, 1922 Fransa Büyük Ödül Grand Prix yarışında tank biçimli Tip 29 diye anılan yarış arabalarını görüyoruz.
Bu filmde yarışın çok heyecanlı geçtiğini, ancak o günlerin tekniğine göre sadece arka frenleri olan ve motosiklet lastiklerine benzer cılız lastikleriyle yolları zor kavrayan yarış arabalarının 750 kilometrelik yarışı nasıl bitirdikleri merak konusudur. Ne var ki kendi arabası arızalanan devrin ünlü yarışçısı Felicio Nazzaro diğer bir yarışçının arabasına binerek yarışa devam etmiş ve sonuçta birinci gelmiştir. Ertesi yıl Ettore Bugatti bu tank biçimli otomobilleri yarışlara hazırladı. Bu da İtalyan asıllı Fransız ustadan çılgın bir denemeydi. Dingil aralıkları kısa olduğundan uzun düzlükleri olan Tours kentinin çevresindeki yarış pistinde başarılı olamadı. Bu klasik yarışı ise İngiltere'den yeni gelen ve Henry Seagrave isimli bir asil İngiliz'in idaresinde Sunbeam marka yarış otomobili kazandı. Bu yenilgiden sonra Üstad Bugatti gerçek bir çalışma yaparak gününe göre oldukça orijinal sayılan bu otomobili meydana getirdi. Ölümsüz Tip 35 Bugatti'nin hatları o günlerin aerodinamik ölçülerine göre oldukça başarılı sayılıyordu. Motoruysa üstten tek eksantrikli, 2 litrelik düz sıra 8 silindirli bir motordu. İki karbüratörüyle yeterli sayılacak bir 90 beygir gücü veriyordu. Bu zinet eşyası gibi pırıl pırıl otomobilin sırrı mükemmel direksiyon sistemi, frenleri ve yarım makas yaylı süspansiyonunda yatıyordu. Hepsi de günün ölçülerine göre mükemmel dizayn edilmişlerdi. Tıpkı hassas ölçülere sahip bir İsviçre saati gibi. Ancak karoseri stilinin ilhamını 1924 İtalyan yarış arabalarından aldığı söylenebilirdi Monsieur Bugatti'nin. Bu yeni yarış otomobilleri ilk kez 1924 Fransa Büyük Ödül Yarışı'nın yapıldığı Lyon kentinde yarışlara katıldılar. Çok çetin bir havada geçen bu yarışı Seagrave'in Sunbeam'i ilk turlarda kontrolü altına almış ve bir önceki yılın tur rekoru hızını geçmişti. Yeni Bugatti'lerin bu yarışta beklenen performansı veremedikleri gözleniyordu. Hatta Fredericks'in kullandığı araç spin atarak yarış dışı kalmıştı. Sorunun lastiklerde olduğu belliydi. Üstad Bugatti yeni arabası için özel alüminyum dökümden jant ve fren tamburunu bir arada yaptırırken, lastiklerin de özel bir ölçüde sipariş edilmesi gerektiğini hesaba katamamıştı. Bu ilk gelen partide ise lastikler yetersiz kalitede çıkmıştı. O günkü yarışı İtalyan Alfa ekibinden Signor Campari kazandı ve bu zaferini sunulan şampanyayı içerek kutladı.
Gerek Seagrave'in Sunbeam'i ve gerekse Bugatti'lerin bir özelliği, her iki motorunda aşırı doldurmalı besleme sistemine sahip olmalarıydı. Buna Avrupa ve Amerika'da supercharger deniliyordu ve devrin yetersiz kalan yakıtlarıyla güç ve hız kazanmak için bulunan en ilginç yöntem sayılırdı. İlk kez Amerika'daki Indianapolis yarışları için hazırlanan Miller marka motorlarda kullanılmışlardı. Sürekli sola dönüş yapılarak bir oval pist üstünde yüksek süratte kat edilen bu yarışta aşırı doldurmalı motorlu araçlar saatte 245 kilometre gibi korkunç hızlara yükseliyorlardı. Ancak yol tutumu eksikliği ve cılız lastikler yüzünden ufak bir hata sonucu araçlar yoldan çıkarak kontrolsüz halde savruluyorlardı. Aşırı zorlanan motorlarsa korkunç patlamalara neden olup hatta zaman zaman yanıyorlardı. Sunbeam yarış otomobili, supercharger'ların Avrupa'da ilk uygulanan örneğidir. Bu otomobilde yakıt ve benzin karışımı basınç altında motora verilerek ilave bir 30 beygir güç elde ediliyordu. Kullanılan dolum aracı ise basit bir tarifle 2 adet 8 şeklindeki kanadı olan Roots tipi kompresördü. Bunların hareketiyle emilen hava aynı hacimle motor silindirlerine sevk ediliyor ve böylece atmosferik basınca üstün gelen bir dolum elde ediliyordu. Bu tip kompresörün üstünlüğü bilhassa alçak devirlerde belli oluyor ve bu da aracın kalkışa geçtiği an ve virajlardan çıkarken süratlenmesini sağlıyordu. Bu tip bir yarış otomobiliyle Tours'taki yarışlardan sonra Lord Seagrave, İspanya'nın San Sebastian kentinde yapılan bir yarışı daha kazandı. Bu zafer, 30 yıl içinde İngilizlerin otomobil Grand Prix yarışlarında kazandıkları tek zaferdi. 1926 yılında Grand Prix yarışlarında kural olarak kabul edilen formül değişince aşırı doldurma sistemi yani supercharger'lar mecburi hal aldılar. O günlerde pistlerde yeni bir yarış otomobili göz doldurdu. Bu otomobil estetik yapısı ve ilginç motor dizaynı ile Delage markasıydı. Yepyeni aşırı doldurmalı 8 silindirli düz motoru, o günün standartlarına göre bile oldukça komplike olan 16 masuralı rulman üzerinde dönüyordu. İngiltere'nin Brooklands pistinde yapılan son Grand Prix yarışı da 1926'da bir Delage tarafından kazanıldı. Geçmiş yılların motor dizaynına öncülük etmiş olan yarış otomobillerine ayırdığımız bu bölüme gelecek programımızda devam edeceğiz. İzlemek istediğiniz yarışları bizlere yazmaya lütfen devam edin. Adresimiz Start, Posta Kutusu 26, Ortaköy, İstanbul. Hoşça kalın.